4 Şubat Salı'dan itibaren BİM marketlerde indirime giren ürünlerin listesi. Ülker çilek aromalı çokomel 180 gram 45 lira. Miskos vanilya aromalı gofret 800 gram 69 lira. Antebella Antep fıstığı ezmesi 200 gram 299 lira. Kadayıflı Antep fıstıklı krema dolgulu sütlü çikolata 150 gram 189 lira. Tindi kendi meyve aromalı şeker 700 gram 59 lira. Bebeto karışık meyve aromalı yumuşak şeker 400 gram 65 lira. Vivident nane aromalı sakız 29 lira. Kozbi çikolatalı draje 34 lira 50 kuruş. Kozbi fan sürpriz yumurta dörtlü paket 59 lira. Torku Banada kakaolu fındık kreması 920 gram 175 lira. Kinder Pingui 30 gram dörtlü 58 lira. Milka bisküvi parçacıklı çikolata 300 gram 89 lira. Tadelle King Size 52 gram 34 lira 50 kuruş. Karina sütlü fındıklı Almanya çikolatası 100 gram 39 lira. Karina üzümlü fındıklı Almanya çikolatası 100 gram 39 lira 50 kuruş. Eti Popkek limon kremalı kek 180 gram 34 lira. Eti çifte kavrulmuş petibör 400 gram 39 lira. Ülker Finger bisküvi 750 gram 69 lira. Ülker çizi haşhaşlı ve baharatlı kraker 70 gramlık dörtlü paket 32 lira. Ülker muz kremalı bisküvi 61 gram 8'li paket 47 lira 50 kuruş. Eti yer fıstıklı kakaolu tam buğday unlu kurabiye 150 gram 29 lira. Eti limon kremalı yulaflı burçak bisküvi 400 gram 48 lira. Eti Kraks baharatlı çubuk kraker 175 gram 21 lira 50 kuruş. Sentro süt ve kakao kremalı fındıklı gofret 20 gram 12'li paket 49 lira. Eti burçak fındık ezmeli kremalı bisküvi 158 gram 29 lira. Ülker muz kremalı dankek 235 gram 42 lira 50 kuruş. Fındık kremalı gofret 40 gram dörtlü paket 32 lira 50 kuruş. Eker yarım yağlı yoğurt 5 kilo 149 lira. Kanlar tam yağlı taze kaşar peyniri 1 kilo 239 lira. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1,5 kilo 259 lira. Aknaz lor peyniri 1 kilo 49 lira 50 kuruş. Otat tereyağı 1 kilo 319 lira. Altınkılıç çilekli kefir 1 litre 49 lira 50 kuruş. Otat sade ve çilekli içilebilir yoğurt 250 ml 19 lira 75 kuruş. Dost tam yağlı süt 1 litre 29 lira 50 kuruş. Sek yaban mersinli kuark 140 gram 26 lira. İçim ayran 200 ml 7 lira. Sek Dubai çikolatalı süt 19 lira. Feast tırtıklı patates 1 kilo 79 lira 50 kuruş. Şempiliç piliç kalçalı but 1 kilo 54 lira 90 kuruş. Keskinoğlu Meksiko Shots tavuk parçaları 500 gram 85 lira. Süper Fresh patates kroket 450 gram 45 lira. Alisva sufle 90 gram ikili 64 lira 50 kuruş. Süper Fresh mantı 1 kilo 109 lira. Osmancık pirinç efsane 5 kilo 228 lira 50 kuruş. Sultan dana kangal sucuk 500 gram 189 lira.
Namet soslu dana döner 300 gram 115 lira. Aytaç tavuk tantuni dürüm 165 gram 39 lira. Banvit piliç kokteyl sosis 1 kilo 85 lira. Er piliç parmak köfte 500 gram 67 lira 50 kuruş. Islak havlu 20'li üçlü paket 25 lira. Queen desenli peçete 20'li 16 lira 50 kuruş. Molfix bebek bezleri 319 lira. Orkid günlük hijyenik ped 79 lira 50 kuruş. Orkid hijyenik ped ekstra cesaret paketi 175 lira. Lip balm 45 lira. El kremi 39 lira 50 kuruş. Kağıt yüz bakım maskesi 24 lira 50 kuruş. Törpü seti 25 lira. Sedefli göz toka 119 lira. Mum 100 gram 74 lira 50 kuruş. Bambu çubuklu oda kokusu 100 ml 109 lira. Parfüm kadın ve erkek 100 ml 125 lira. Tasarım şişe parfüm güm 25 ml lale 30 ml 85 lira. Makyaj fırça seti üçlü 165 lira. Makyaj süngeri seti üçlü 75 lira. Pudra fondöten puf süngeri seti dörtlü 59 lira. Velli göz bandı dörtlü 59 lira. Eyeliner 109 lira. Dudak dolgunlaştırıcı lip gloss 109 lira. Göz kalemi beyaz kahverengi 49 lira. Dagi Bato kadın üçlü beyaz siyah ten rengi 159 lira. Dagi atlet erkek beyaz 125 lira. Dagi boxer erkek lacivert siyah 119 lira. Dagi elestan ip askılı atlet kadın beyaz siyah 125 lira. Kalın termak külotlu çorap 225 lira. Soket konç detaylı peluş çorap 99 lira. Soket peluş çorap 119 lira. Silip kadın 59 lira 50 kuruş. Simli soket kadın çorap 25 lira. Çocuk soket çorap çeşitleri 12 lira 50 kuruş. Dekoratif ahşap fotoğraf çerçevesi 249 lira. Makyaj aynası 6 ledli 999 lira.